Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'ya çıkma eşleşmelerinde Levante ile Albacete karşı karşıya geliyor. Eşleşmenin ikinci ayağında ev sahibi Levante, deplasman ekibi Albacete'yi ağırlıyor. Ev sahibi Levante ilk maçı 31 kazandı ve rakibine çok net bir üstünlük kurdu. Bu maça da favori çıkıyorlar ve taraftarlarının önünde bence galibiyete yakınlar. Albacete ilk maçı 31 kaybetmemiş olsaydı eğer bu turu zorlayabilirdi fakat bu maçta galibiyet için açılacaklardır ve Levante de bunu değerlendirmeyi bilir. Vams, tahmin MS1 oran 1.58.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.